on dokuz yirmi dört Eylül Ahilik Kültür Haftası kutlamaları kapsamında Kocaeli Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Merkez Bankası'ndan Kent Meydanı'na doğru kortej eşliğinde yürüdü. Esnaflar uzmanlık alanlarını yansıtan objeler ve görüntülerle yürüdü. Terziler Odası diktiği gelinliği Cumhuriyet Meydanı'nda sergilerken Büyükşehir Belediyesi Mehteran Bölüğü de ezgilerini kortej eşliğinde seslendirdi. Ahilik kültürünün öğrencilere de empoze edilmesi adına meslek lisesi öğrencileri de kortejde hazır bulundu. Merkez Bankası önünden başlayıp kent meydanında son bulan yürüyüşün ardından program düzenlendi. Meydandaki programa KESOB Başkanı ve TESK Yönetim Kurulu üyesi Kadir Durmuş, Kocaeli Vali Yardımcısı Ekrem Çalık, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Soydabaş, Esnaf Oda Başkanları ve pek çok isim katıldı. Esnaf standları kurulan meydanda Büyükşehir Belediyesi Mehteran Takımı ve İzmit Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibi sahne aldı. Yılın ahisi İlhan Haftacı'ya, yılın kalfası Kamil Nazlı'ya, yılın çırağı Yaser Turan'a plaketleri takdim edildi ve şet kuşatıldı. KESOB Başkanı ve TESK Yönetim Kurulu üyesi Kadir Durmuş konuşmasında ahilik Anadolu kültürünün çok önemli bir parçasıdır ifadelerini kullandı.
Ahlakla sanatın, konukseverliğin ve yardımseverliğin uyumlu birleşimi olarak bu birlik bugünkü Esnaf ve Sanatkarlar Teşkilatı'nın temelini oluşturur. Anadolu'da temelleri atılan ahilik birçok etnik kökenden oluşan ve birbiri ile kavga halinde olan topluluğa adeta kılavuz olmuştur.
Durmuş'un ardından konuşan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Soydabaş, işlerimize çok daha dikkat etmeli ve özen göstermeliyiz ifadelerine yer verdi.
Burada aslında bizim genel yapımızda bir sıkıntı var. Gerçekten iş ahlakımızda sıkıntı var. Hani az önce önümüze gelen pişmaniyenin üzerinde yazıyordu. İşine, eşine, aşına dikkat et diye, özen göster diye. Biz belki işimizde e, kaytarmayı sever bir toplum olduk. Aşımıza haram katılmasını önemsemez bir toplum olduk. Eşle ilişkiler hepimizin aynıdır zaten. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Soydabaş'ın ardından kürsüye gelen Kocaeli Vali Yardımcısı Ekrem Çalık, bizim bir batı hayranlığımız vardı, şimdilerde bu kırılmak üzere ifadelerine yer verdi.
Bir Batı hayranlığı vardı bizde müzmin. Bugünlerde o kırılmak üzere.